Merhaba arkadaşlar. Ben şimdi köyümdeyim. Köyümün adı Eskidere Köyü. Öyle şimdi köyümde aşağısında bahçesinde böyle nektarin ağacı var. Oradan ben şimdi toplayacağım nektarinleri. Başlıyorum. Şu an 5 tane topladım. 5. 6 oldu. Şuralarda daha çok var. Başka yok. Şuralarda var. Ay, bir tanesi düştü ama neyse. Şu an biraz ağırlık oldu. Bir de ağırmış meyveler, çok ağır. Mesela şu an kaç tane toplamışım? 2, 4, 6, 8. 8 tane toplamışım. Şimdi başka toplayayım mı?
Evet, sizleri de köyüme beklerim de kapatalım.
İşte sizleri de köyüme beklerim. Görüşürüz.